Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi yayınıyla sizlerle birlikteyim. on yedi Şubat Cumartesi bülteninden sizler için seçmiş olduğum tam sekiz karşılaşmayı e, enine boyuna konuşarak, değerlendirerek analiz etmeye çalışacağım arkadaşlar. Aynı fikirde olduğunuz tercihleri zaten her zaman yaptığınız gibi değerlendirme altına alacaksınızdır. E, tabii yine ideal tercihlerimizin olduğunu söyleyeyim. Korner tercihlerimiz yine olacak arkadaşlar. Yüksek oranlı bir iki tane değerlendirmemiz var baktığımda ve gerçekten de zorluk seviyesi yüksek. E, bir tane iki, iki tane karşılaşmada seçtiğimi, bunların da üzerinde özellikle duracağımı söyleyeyim arkadaşlar. Yani yine geniş e, kapsamlı bir program olacak. Umuyorum ki faydalanacaksınız. Umuyorum da güzel sonuçlar getirecek arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz özellikle son dönemde e, hafta sonu yayınlarını, yani iki gün haline getirerek blok bir yayın halinde cumartesi pazar tek video tek yayın şeklinde e, sizlere sunmaya başlamıştım. Fakat e, bugün özellikle zamanı çok açıkçası iyi yönetemedim arkadaşlar. Hazır e, cumartesi tercihleri son haline almışken ben hemen sizlerle paylaşmak istedim. Aslında pazar günü de üç aşağı beş yukarı belli hazır ama işte son bir değerlendirme yapacağım. Belki bir tane iki tane çıkaracağım. Belki dahil edeceğim tercihler olabilir. Yani zaten benim e, çalışma tarzımı, stilimi görseniz arkadaşlar, bu adam kafayı yemiş. Yani bu adam obsesif falan dersiniz. Hakikaten üç kere dört kere tekrar tekrar değerlendirip tercihleri filtrelerden sizler için geçiriyorum. Yani maksimum faydayı sağlamak adına sizlere bu yönde e, hazırlanıyorum açıkçası. Onu da tabii şöyle yapabiliriz. Biliyorum e, bu konuda da talebi olanlarınız da oluyordu işte, hani tek video olsun, işte cumartesiden pazardan ortak kombinler yapıyoruz vesaire diyenleriniz de oluyordu. E, zaten biraz da o yüzden e, iki günü e, birleştirerek tek bir yayın haline getiriyordum. Onu da şöyle yaparız arkadaşlar. Ben bu gece zaten e, pazar yayını hazırlamış olurum. Yarın da e, erken saatlerde, yani öğlen saatlerinde diyelim, işte bir, bir buçuk, iki civarında da e, pazar yayınımızda sizlerle olur kanalımızda. Onu da takip ederek, onu da izleyerek arkadaşlar yine ortak değerlendirmeler yapanlarınız varsa, iki günden tercihler alanlarınız varsa o şekilde alabilirler. O şekilde değerlendirebilirler sevgili dostlar. Tabii yine gördüğünüz gibi e, oldukça e, geniş kapsamlı bir şekilde arkadaşlar önemli bir mesai, önemli bir vakit harcayarak sizler için hazırlandım. Sizlerden, sizlerden de her zamanki gibi tek beklentim sevgili dostlar, beğenilerinizle, göndereceğiniz o güzel beğenilerle yayınımıza, kanalımıza dolaylı olarak da bana destek olmanız. Henüz kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı yine rica ediyoruz sevgili dostlar. Abone sayımızda da biraz bir tıkanma yaşadık son günlerde ama o konuda sizlerden destek geleceğini umuyorum ve düşünüyorum arkadaşlar. Şimdiden de hepinize teşekkür ediyorum. Hele ki, hele ki değil mi o perşembe performansımızdan sonra, çünkü dört tercihimizin dördü de kazandı. Full çektiğimiz videolarından biriydi sezonun ki şimdi ondan da zaten bahsederiz. Özellikle de güzel beğenilerinizi perşembe günü altında beklediğimde hatırlatayım arkadaşlar. Hem dilerseniz e, perşembeyi değerlendirelim. İşte ücretli gruplarımız var. Oralarda neler, neler yaptık yine görseli de ekrana getireceğim zaten. E, oradan da dileyen dostlarımız hangi e, gruplarımız, seviyelerimiz var, ne gibi paylaşımlar yapıyoruz vesaire. Farkları, e, farkları nedir? Bunlar arasındaki farklar nedir? Onlara da bakabilirler arkadaşlar. Şöyle hemen ufak bir genel bir değerlendirme yapalım. E, on beş Şubat Perşembe videomuz bu şekildeydi. Tekrar e, buradaki tercihlerimizi değerlendiren, kazanç sağlayan dostlarımı da tebrik ediyorum. Zor bir günde aslında baktığımızda. Tabii işte özellikle erken seansta değil mi? yirmi kırk beşte bütün maçlar neredeyse gollü geçti. Bir Olympiakos Ferencvaros maçında yanılmıyorsam gol yoktu ki o da çok tercih edilen bir maç değildi ama tabii ki bunları öngörmek mümkün değil arkadaşlar. Önemli olan buradaki tercihlerimizin kazanması oldu. Şans da tabii ki yardım etti. Ajax Bodo maçı geç açıldı. Sonlara doğru bir değil hatta iki gol geldi. İşte Benfica Toulouse maçında son dakika Benfica penaltıdan attı vesaire. Şansımız yardım etti sevgili dostlar. Yani bazen de şans e, bu oyunda tabii şansın yanımızda olması gerekiyor. Mesela bugünden, Cuma günden bir örnek vereyim. Görmüşsünüzdür. Yani Kasımpaşa Fatih Karagümrük maçı ilk yarıdan bir buçuk gol üstüyle başladı. Hatta videoda da sizlere önermiştim ilk yarı bir buçuk gol üstüne ama ikinci yarıda koskoca kırk beşte gol yok sevgili dostlar. Onu da mesela gruplarımızda değerlendirdik. Videomuzdaki de yine ideal tercihlerimizden biriydi. Yani olmayınca da olmuyor sevgili dostlar ama olacağı varsa da son dakikada son dakikada olsa bir şekilde oluyor. Dolayısıyla sevgili dostlar şunu tekrar da bu vesileyle hatırlatmış olalım. Videolarımızda olsun, ücretli gruplarımızda olsun. Hele ki bu şartlar altında, yani bu Kasımpaşa Karagümrük gibi maçları da gördüğünüzü e, varsayarak söylüyorum. Bu şartlar altında bir kesin kazançtan, garantiden, yüzde yüzden vesaire bahsetmemiz mümkün değil sevgili dostlar. Sadece ve sadece şansımıza ortak olmak için, sizler için e, yapacağımız ekstra çalışmalardan faydalanmak için lütfen gruplarımıza dahil olacaksınız. Bu şekilde bu beklentiyle dahil olun arkadaşlar. Tabii e, bir yayın da yaptık. E, Salı ve Çarşamba Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarına alternatif belli başlı liglerden gözüme kestirdiğim mücadeleler vardı. Bunu tabii e, YouTube katıl butonumuz üzerine hizmet veren All Star üyelerimize özel bir yayın haline getirdim. Ve burada paylaştığım altı tercihin, şu anda gördüğünüz altı tercihin tam beşi başarılı oldu ki inanılmaz oranlar var arkadaşlar. Yani Rangers Ross County maçının ilk yarı bir buçuk gol üstü neredeyse iki oranı vardı. Ki şimdi geliyoruz Bologna Fiorentina maçının ev sahibi bir buçuk gol üstü ki dünya ahiret karşılıklı gol var. Beklenen bir karşılaşmaydı arkadaşlar. Benim buradaki ideal önerim dostlarıma ev sahibinin bir yarıyı kazanmasıydı. Yüksek oranlı önerimde ev sahibi bir buçuk gol üstü ve tek başına kupon tadında oranıyla iki yirmi sekiz oranıyla başarı getirdi arkadaşlar. Eğer e, bu tarz ekstra yayınlarımızdan faydalanmak istiyorsanız ki pazartesi yayınımızda katıl All Star üyelerimize özel olacak, işte günün ikilileri, kombinleri, ekstra paylaşımlar, hafta sonları ekstra paylaşım da yapıyoruz günün ikilisinin yanında. Faydalanmak isterseniz All Star'a üye olabilirsiniz. YouTube katıl butonu üzerinden arkadaşlar. Bu da yine e, Perşembe kazanan kombinimiz, e, güzel bir ikiliye gittiğimizi düşünüyordum ki e, düşündüğümüz gibi de geldi açıkçası All Star'da. Süperstar'da günün tek maç önerisi ki bu misli olarak değerlendirilen bir seviyemiz arkadaşlar. Burada da başarısı aldı. Benfica'ya güvenmeyi tercih ettik. Çok zorladı tabii, son dakikada penaltı golüyle geldi ama yine de e, kazanmak güzel tabii ki bu tercihimizde kazandı. Süperstar üyelerimiz de All Star üyelerimiz gibi tebrik ediyoruz ve yurt dışı grubumuzda son dönemde gerçekten güzel işler yapmaya devam ediyoruz. E, çarşamba kazanan kombinimizin ardından Perşembe kombinde E, bu şekilde kazanç getirmiş oldu. Yine tek maçta önerisinde bulundum orada. Benfica'nın iç sahada atacağı iki golü dostlarıma önerdim. Yine son dakikada olmak kaydıyla bu da başarılı oldu sevgili dostlar. E, seviyelerimiz arasındaki farklar, genel ufak çaplı bilgi değerlendirme bu şekilde arkadaşlar. İlgileniyorsanız ekran görüntüsü alabilirsiniz, durdurabilirsiniz, bakabilirsiniz. E, Süperstar ve yurt dışı gruplarımız All Star'a kıyasla daha profesyonel gruplarımız ve e, Telegram üzerine hizmet vermekte. Yani bu gruplarımız hakkında fiyat bilgisi almak istiyorsanız, katılım göstermek istiyorsanız, sorularınız varsa tabii ki bize Instagram ya da Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Bu adresleri de Instagram ve Telegram adreslerimizde videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş ilk yorumda da bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan yazmanız halinde e, sizlere zaten gerekli bilgileri veririz diyelim sevgili dostlar. Beğenilerinizi gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone oldularsa da artık yavaş yavaş e, cumartesiden yapacağımız ilk değerlendirmeye hep beraber geçelim. Evet, Hansa Rostock'la Hamburg. Almanya Bundesliga iki tabii yine erken seansın hafta sonunda, e, hafta sonlarında olmazsa olmazlarından biri. Önemli liglerimizden biri. Karşı karşıya geliyorlar. Tabii Hansa Rostock hakkında geçen hafta sizler için bir ifade kullandım. Et mi tavuk mu balık mı belli değil diye ve Osnabrück'te sıfır sıfırlık bir maç oynadılar geçen hafta. Ben de büyük bölümünü takip ettim. Canlı olarak izledim. Gerçekten yani böyle bir ligde de bu kadar kısır maç oynamak e, da bir meziyet yani iki takımı da tebrik etmek lazım. Bu kadar gol miktarlarının yüksek olduğu birlikte. Hansa Rostock dediğim gibi papatya falı arkadaşlar. Burada Hamburg biraz daha karşılaşmanın gidişatını belirleyecektir. Yani Hamburg rakibini erkenden açarsa, çünkü ofans odaklı oynayacak. Zaten yükselmenin önemli adaylarından biri. Ee, burada erkenden açarsa goller gelebilir. Fakat ben oralara gitmedim çünkü Hansa Rostock tarafına güvenmiyorum. Hansa Rostock zaten burada oyuna girerek Hamburg'un üzerine giderek başlarsa bu maç kopar arkadaşlar. Bu maç üç iki falan biter. Hatta muhtemelen iki üç Hamburg tarafına falan gider. Ona canlıdan bakabilirsiniz. Maçı izleyecek olanlarınız varsa bakarsınız. Hansa Rostock oynuyorsa gollere gidebilirsiniz canlı bahisten. Benim değerlendirmem Hamburg'un oyunu üzerinden olacak dediğim gibi. Çünkü ev sahibini kestiremiyorum burada. Hamburg ısrarla bir atsa ikiye, iki atsa üçe gitmeye çalışacak. Çünkü dediğim gibi yükselmenin en büyük adaylarından biri artık yıllardır sonuna kadar getirip e, başarılı olamayan bir takım. Burada da ben devam edeceğini düşünüyorum. Tempoyu yükselteceğini düşünüyorum ve Hansa Rostock kalesine sağlı solu gitmesini beklediğimden geride de açıklar verip Hansa Rostock yine kenarlardan özellikle hızlı hücumlara teşvik edeceğini düşündüğümden dolayı korner değerlenmesi yaptım arkadaşlar. Özellikle Hamburg keza Hansa Rostock ligin önemli de korner takımlarındandır. Tabii on buçuktan başlatmışlar. Yine sezon ilerledikçe bu on buçuklar falan da başlamaya başladı. bir kırk yedilik bir oranımız var arkadaşlar. Mecburen on buçuk üst olarak korneri tercih edeceğiz. Çok da artık bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Yani üzerinden de biraz para kazandığımız da bir kurum olduğundan dolayı ama e, söylersem de biliyorsunuz ben çok böyle bunları dile getirmem ama bir başlarsam da durmuyorum. O yüzden de çok da üzerinde durmayacağım. on buçuk korner üst bir kırk yedilik orandan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar.
Evet, erken seansta Premier Lig'de çok güzel, çok keyifli geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Brentford ligin önemli iç saha takımlarından biri. Hücum gücü yüksek. Rakip kim olursa olsun her daim, hatta dışarıda bile, deplasmanlarda bile e, ligin büyüklerine karşı da problem çıkarma ihtimali yüksek olan bir takım ve şampiyonluğa yürüyen bir Liverpool var. Jürgen Klopp'un son senesinde tabii ki bir şampiyonluk sıkıştırmak isteyen, UEFA Avrupa Ligi'nde devam eden bir Liverpool var. E, fakat çok ciddi bir Arsenal mağlubiyeti de hatırlarsanız iki hafta önce gelmişti. Yaraları Burnley maçıyla, e, Burnley maçıyla beraber sardılar. Tabii ki Liverpool'un hücum gücü, ofans hattı ortada, bunları konuşmaya gerek yok. Bu kaliteden bahsetmeye gerek yok. Fakat savunma zafiyetlerini de atlamamak lazım sevgili dostlar ve çok da zor bir deplasmana gidiyorlar. Yani burada e, özellikle maçın büyük bölümünde ben Liverpool'un da ciddi anlamda zorlanabileceğini ve sıkıntı yaşayabileceğini de düşünüyorum. Brentford tarafında ben skora katkı vermesini bir kere bekliyorum sevgili dostlar ve genel hatlarıyla Liverpool'da şampiyonluk yolunda oynayacağı ofansif karakterli oyundan dolayı da gollü mücadele beklentim var. Hemen mesela şöyle oranlara beraber baktığımızda arkadaşlar iki buçuk gol üstü tabii ki bir otuz dörtten değerlendirilebilir. Yani e, hani garantici dediğimiz dostlarımız, üçlü kombin yapan dostlarımız değerlendirme altına alabilirler. Fakat böyle bir maçı bu kadar düşük bir oranda da sadece bununla bırakmamak lazım. Dediğim gibi öncelikli tercihimiz bu olabilir arkadaşlar ama ben Brentford tarafından da minimum bir gol beklediğimden kaynaklı karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bir arada alırsak sevgili dostlar bir elli beşlik bir orana gidebiliyoruz. Bu da yine günün önemli tercihlerinden biri olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatta ve hatta sürpriz olarak da hani neden olmasın diyebileceğimiz tercihlerden biri. Çünkü Liverpool'un savunma zafiyetleri, Brentford'un iç sahadaki etkinliği derken Brentford burada ikinci gole giderse. Şimdi Liverpool'un ikinci gole gitmesi olay değil zaten. Haber değeri taşımaz ama Brentford ikiye atarsa bizim için kritik bir tercih olabilir. Çünkü yüksek oran kuponlarını iki kırktan bunu yazabiliriz arkadaşlar. Sistem kuponlarını bile rahatlıkla yazabiliriz. Bu da e, günün yüksek oranlı tercihlerinden biri olarak yine sizlere önerilen, önerilerimden biri arkadaşlar. Geniş analizde yine sizlere yardımcı olmaya çalıştığım bir karşılaşma. Geçtik Almanya Bundesliga üçe, yine e, tabii yakından takip ettiğim liglerden biri Lübeck'le Preußen Münster karşı karşıya geliyor. Buradan All Star grubundaki dostlarıma selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Özellikle sevgili Burak'a sağ olsun var olsun her videomuzda da yorum yapıyor, sürekli destekliyor. E, tabii konuk ekibin Preußen Münster takımının özellikle gollerine abone olduk son dönemde. All Star grubumuz için söylüyorum. O dostlarıma, e, All Star üyelerimize, dostlarımıza özel olarak yaptığımız yayında yine karşılıklı gol varını değerlendirdik ki gol yollarında özellikle konuk ekip son dönemde çok hareketlendiği gibi ev sahibi ekibi de geçen haftaki, geçen hafta sonki daha doğrusu yayınımızdan hatırlayacaksınız. Dinamo Dresden deplasmanına konuk olmuşlardı ve ilk yarıdan gelecek bir Dresden golü sizlere önermiştim. İlk yarıda dört sıfır falan dört bir gibi bir skorla önde kapatmıştı Dresden. Maçta yedi ikiye kadar gitti. Yani ev sahibi korkunç bir görüntü verdi savunma anlamında. Şimdi burada da yine hücum gücü yüksek bir takımı ağırlayacaklar. Yani kalelerini gole kapatma ihtimalleri çok düşük gibi gözüküyor sevgili dostlar ama Münster takımı da özellikle deplasmanlarda biraz yine benzer konularda savunma konusunda sıkıntı yaşayan bir takım. Yani bu maç kolay kolay durmaz gibi sevgili dostlar. Bu maç beklenti yönde seyrederse ki ben öyle olacağını düşünüyorum. Ee, bize bu iki takım net bir şekilde üç gol bir kere izlettirmeli. Yani iki buçuk gol üstü burada bir altmış birden sizlere öncelikli önerim olacak ve bu maç çok hızlı başlayabilir. Tıpkı Cuma videomuzdaki e, işte Kasımpaşa Fatih Karagümrük maçında söylediğim gibi. Tıpkı Hertha Berlin Magdeburg maçında söylediğim gibi. Birinde ilk yarı bir buçuk üst, diğerinde üç küsur orandan değil mi? İlk yarı karşılıklı gol var önerdim sizlere. İkisi de başarılı oldu. Burada da ilk yarı bir buçuk gol üstüyle başlar mı acaba? Çok hızlı başlangıç. Tabii burada K G diyemiyorum. Bir taraf ikiye de getirebilir. Çünkü bunlar gemileri yakan takımlar arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk gol üstüyle başlarsa da üç düzeltiyorum. iki otuz dokuz sevgili dostlar. iki otuz dokuzluk yine değerli bir oran alabiliyoruz. Yine bunu da yüksek oran değerlendiren dostlarıma özellikle önerdiğimi söyleyeyim ve devam edelim. Evet, Newcastle Bournemouth maçı tabii e, ligin ilk yarısında Newcastle çok önemli puanlar kaybetti. Hala daha çok ciddi eksikleri var. İşte bunların tabii sıkıntısını çok yaşadılar ve bir an önce üst sıralara tırmanmanın derdiler. Bournemouth da inanılmaz bir ilk yarı oynadı. Hafif bir düşüş var ama ne olursa olsun tehlikeli bir takım yani. Bu sezon özel sezonlarından birini geçiyor Bournemouth. Teknik direktör Iraola önderliğinde. O da geçen sene Rayo Vallecano'da bayağı iyi işler yapmıştı. Bournemouth'ta da oldukça iyi bir şekilde devam ediyor. Potansiyelli teknik adamlarından biri. Avrupa futbolunun önemli teknik adamlarından biri olabilir. Newcastle'ın iç sahada oynayacağı ofansif futbolu biliyoruz. Bournemouth biraz daha karşılayacaktır ama Newcastle'ın iç sahadaki temposu o taraftarla Saint James'in Park'ta birleşerek, e, bütünleşerek oynayacağı futbol Bournemouth'u da oyuna çeker. Mesela öncelikli olarak bir korner tercihi burada alınabilir. Özellikle Newcastle'ın ayağından çok fazla korner izleriz ama Bournemouth'ta bence katkı yapar sevgili dostlar. dokuz buçuk üst e, bir kırk üçlük oranıyla e, güzel bir tercih, güzel bir korner tercihi olabilir gibi gözüküyor. Korner oynayamayan dostlarımız var. Tabii çok tercih etmeyen dostlarımız da olabiliyor. O dostlarımıza ne önerebiliriz? Yine tempodan kaynaklı, Newcastle'ın iç saha oyunundan kaynaklı minimum iki gol potansiyeli Bournemouth'a karşı var gibi. Bournemouth'un da yine sanki bir gol bulacağı öyle de böyle yani tırnak içinde olsa tırnak içinde de olsa aşikar gibi. Tabii bu işlerde bir netlik, bir aşikarlıktan söz edemesek de iki bir bandına bir karşılaşma, üç bir belki bandına bir karşılaşmada izleyebiliriz. iki buçuk gol üstü de gol tercihlerini de değerlendirebilir. bir otuz sekizlik oranıyla Bournemouth'tan da golü beklersek e, karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de bir elli iki sevgili dostlar. Yine tam analiz diyebileceğimiz, geniş analiz diyebileceğimiz şekilde sizlere bu karşılaşma üzerinde yardımcı olmaya çalıştım. Aklınıza yatan tercih bunların arasından öncelik sırasında söyledim. Değerlendirme altına alabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Rize, Rize Spor Fenerbahçe maçı tabii çok uzun uzadıya konuşulabilecek de bir karşılaşma. İşte Rize Spor'un iç sahadaki etkinliği, İlhan Palut Hoca önderliğinde oynadığı ofansif futbol, Jonjo Shelvey gibi önemli bir kalitenin Rize'de yaptığı iyi işler, orta sahayı çekip çevirmesi, şutör bir oyuncu olması, işte Akintola'nın eklenmesi zaten ofans hattı iyi olan bir Rize'ye. İki tane mesela e, önemli bu seviyeler için, yani Rize Spor için faydalı iki yerli oyuncusu var, Mithat ve Benhur gibi etkili bir iç saha takımı Rize.
Fakat bir önceki hafta Galatasaray'la yarışıp e, yarışta olup puan kaybeden, iç sahada Alanyaspor'a takılan bir Fenerbahçe burada bu karşılaşmaya çıkıyor. Rize'ye gidiyor, Rizespor'la oynayacak. Dolayısıyla burada Süper Lig dinamikleri e, ben devreye girer diye düşünüyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi Rize tarafını sabaha kadar değerlendirebiliriz. Önemli bir takım, önemli bir iç saha takımı. Problem de yaratma ihtimalleri tabii ki Fenerbahçe'ye yüksek. Fenerbahçe işte biliyorsunuz bu tarz durumlarda dağılabilen, özgüven problemi yaşayabilen bir takım ama e, öyle ya da böyle. Burada Süper Lig dinamikleri bence devreye girecektir. Fenerbahçe karşılaşmayı kazanarak İstanbul'a dönecektir sevgili dostlar. Kazanamayacak gibi olursa da farklı faktörler, başta hakem olmak üzere mutlaka devreye girecektir. Fenerbahçeliler kesinlikle yanlış anlamasınlar. Galatasaray bu karşılaşmaya çıkacak olsaydı, Rize deplasmana gidecek olsaydı, geriden Fenerbahçe'yi takip edecek olsaydı aynı şeyleri söyleyecektim. Beşiktaş yarışta olsaydı, Trabzon yarışta olsaydı, yine benzer şartlarda bu deplasmana gidecek olsaydı birebir aynı şeyleri söyleyecektim arkadaşlar. Çünkü bu iki takımın diğer tüm takımlar, Beşiktaş'ı, Trabzon'u, Anadolu takımları, Başakşehir'i yarışta yokken yarışta tutunmak durumundalar. Son haftalara kadar kafa kafaya, özellikle Galatasaray'ın Rams Park'taki e, stadında oynanacak derbiye kadar kafa kafaya puan e, hani farkı iki olur bir olur, kafa kafaya aynı puanda giderler bilmiyorum orasını ama iddialı girmek durumundalar arkadaşlar. Bir şekilde bu şartlar sağlanacak. En azından ben böyle yorumluyorum. O yüzden Fenerbahçe galibiyeti bir otuz yediden sizlere öneririm sevgili dostlar. Maç sonucu iki tercihim var burada. Geçtik. E, geç seansa tabii şunu söyleyeyim. Bir anda bakın yirmi üçe geçtik sevgili dostlar. Hep söylerim size, biliyorsunuz. Yıllardır bunu burada yayınlara başladığımdan beri söylerim. Bu tabii ki bir gözlem. Bir iç, içeriden aldığım bir bilgi yok. Hiçbir şey de ima etmiyorum ama bu geç seans maçlarına kadar alacağınızı tırnak içinde aldıysanız, güzel bir kazanç elde ettiyseniz günü kapatın sevgili dostlar. Şimdi ben bunu iki önceki yanılmıyorsam videomuzda da söylemiştim. Hemen yazanlar olmuş. Ya saatle ne alakası var? Kazanacaksa kazanacak falan. Aynı gün geç seans patladı. Dönüp de hiçbir şey yazmadım o izleyicilerimize. Aslında yazma hakkım var değil mi? Onlar böyle bir e, şeyde bulunmuşlar, böyle bir eleştiride bulunmuşlar. Ben de ya ne oldu bakın gördünüz mü deme lüksüne hakkına sahibim aslında. Yapmadım. Onlar zaten maçlardan gerekli cevapları almıştır diye düşündüm. Tabii o seviyeye de çok fazla inmek istemedim. O da ayrı bir konu. Fakat sevgili dostlar, e, şimdi bu karşılaşmaya döndüğümüzde Heerenveen'le Go Ahead bir karşılaşma oynayacak Hollanda Eredivisie'de. Heerenveen geçen hafta Ajax'a tam üç gol attı burada. Yani iç sahada bu takım zaten oldukça yıllardır da iyi. Yıllar yıllardır hatta kaç yıldır yirmi küsur otuz ya ben izlediğimden takip ettiğimden beri bu ligleri hep bir iç sahada bir Heerenveen vardır. Hatta Heerenveen hep ofansif karakterli bir takımdır. Ajax'ta da üç tane attı. Tabii bu seneki Ajax'ta üç tane attı ama ne olursa olsun hücum gücü yüksek bir takım. İşte Go Ahead de aslında gol yolunda etkili bir takım. E, fakat hani burada bu kadar etkin bir Heerenveen'e karşı deplasmanda oynamaya gider mi? Üzerine gider mi?
Aynı şeyleri söyleyeceğim. Hansa Rostock Hamburg maçındaki gibi. Diyelim ki maçı izliyorsunuz arkadaşlar. Bir baktınız Go Ahead böyle saldırıyor. Heerenveen'i yenmeye gelmiş. Valla beş üç falan biter sevgili dostlar. Heerenveen beş, Go Ahead üç falan tarzı biter. Baktınız hakikaten öyle bir şey yapıyor. O zaman gollere gidebilirsiniz tabii ki canlı bahisten. Fakat ben deplasman ekibinden kontrollü bir oyun bekliyorum. Biraz daha Heerenveen'in hızını kesmek isteyeceklerdi. Biraz da buna mecburlar. Çünkü girerlerse üçlük beşlik olma ihtimalleri yüksek. Heerenveen rakibini açmaya çalışırken tabii ki sağlı solu özellikle kenarlardan gelecek ve bolca korner ben alabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Go Ahead'den katkı gelir mi? Bence gelir. Çünkü Heerenveen'de gerçekten e, savunma hattını çok öne çıkarabilen, özellikle bu tarz dişine ayarına göre takımlara, kendi ayarındaki takımlara karşı oynarken riskli bir oyun anlayışı tercih eden bir takım. Go Ahead'de bulacağı boşluklardan yine kenarlara inerek kornerlere katkı sağlayabilir. Dolayısıyla burada dokuz buçuk üst korner benim tercihim olacak. Şu anda oranlar açık değil. Baremler de tabii açık değil arkadaşlar ama bir korner değerlendirmem burada olacak. Aklına, aklınıza yatıyorsa geç seansta tercih, e, tercih edilebilecek karşılaşmalardan biri olarak gözüküyor diyelim sevgili dostlar. Devam edelim. Nantes, Paris Saint-Germain. Tabii Real Sociedad'ı iki sıfırla geçen bir Paris. Önemli bir avantaj aldı. Yani handikaplı bizim iddaa tabiriyle kazanan bir Paris. Tabii şeye, Bask bölgesine, e, San Sebastian'a önemli bir avantajla gidecek. Moraller de zaten bu sene Luis Enrique önderliğinde iyi bir takım oldular. Biraz kadro kalitesini düşürdüler ama potansiyelli genç oyuncular çıkardılar ki Barcola mesela müthiş bir oyuncu. Hakikaten yani yeni Mbappe bile olabilir. Hakikaten böyle adından çok sıklıkla söz ettirecek bir oyuncu olacak gibi gözüküyor. Yine Sociedad'da da golünü attı zaten. Ve Nantes deplasmana gidecek bu Paris Saint-Germain. Tabii ligde biliyorsunuz Paris çok fazla konsantre olamayabiliyor. Bir de şimdi Şampiyonlar Ligi dönüşü iyice sıkıntı olabilir. Yani zaten on bir puan fark atmış arkadaşlar Paris Saint-Germain. İkinci sıradaki Nice on bir puan fark atmış durumda. Burada takılsa, berabere kalsa, maçı kaybetse ne olacak? Zaten her türlü bu takım biliyorsunuz ki bir şekilde şampiyonluğa gidebiliyor. Çünkü makas diğer takımlarla çok açık. Tabii e, Nantes bu durumdan faydalanabilir mi? Paris'in fiziksel yıpranmışlığından, konsantrasyon bozukluğundan faydalanabilir mi? Bence faydalanabilir. Yani şunu bence düşünecektir Nantes. Yani ben ya biz zaten Paris'e yeniliriz felsefesi, felsefesiyle çıkmayacaktır ki zor deplasmandır. Belki son bir iki yıldır üst sıralar değil ama Fransa'nın zor deplasmanlarından biri. Hatta yanılmıyorsam bu takımın iki binlerin başında şampiyonluğu dahi var. Yani hakikaten e, iyi bir takımdır, iyi bir camiadır. Burada Paris'e problem çıkarabilirler. Biraz ben oyuna da gireceklerini düşünüyorum. Paris'te bu yorgun, işte bu konsantrasyon sıkıntısı yaşayabilecek potansiyel Paris'te gözlerini kestireceklerini düşünüyorum ve Nantes tarafından da istekli hareketli bir oyun gelmesini bekliyorum. Tabii burada Nantes'ın oyuna girmesi demek ne demek? Paris biri bulur, bir de ikiye giderse geçmiş olsun zaten. üçe dörde kadar sayabilir. Fakat Nantes burada golle başlar ve Paris Saint-Germain'i çıkarırsa arkadaşlar işte çok enteresan, çok farklı bir karşılaşma izleyebiliriz. Yani iki buçuk gol üstü tabii ki ideal olarak bir kere yazılabilir. Kuponlara yazılabilir. Hatta yirmi üç seansından bir değerlendirme yapacaksanız mesela e, Heerenveen Go Ahead maçının e, korneriyle birleştirebilirsiniz bu maçın iki buçuk gol üstünü. Yani iki buçuk gol üstü sürprizden de tabiri caizse kaçırır. E, net bir Paris Saint-Germain galibiyetinde beklentiyi de e, yanımıza almış oluruz bu tercihe giderek. Bu bir yerde dursun.
Ben fakat biraz daha ileride gitmek istiyorum sevgili dostlar. Ee, bu tarz denemeleri bence yapmamız da lazım. Yüksek oranla oynayan tabii dostlarımız var. Onlara da katkı sağlamamız gerekiyor. Nantes iç saha avantajıyla bu yorgun, bu tabiri caizse iplemeyecek Paris Saint-Germain'e şimdi ben bir gol zaten bekliyorum. İkinciye giderse, çok iyi bir günde denk gelirsek ve ikinci gole giderse sevgili dostlar, ev sahibi bir buçuk gol üstü tercihini bize getirirse sevgili dostlar üç yirmi birlik bir oran alabiliyoruz. Nantes'ın atacağı ikinci gol Paris Saint-Germain'e üç birlik bir oran getirebiliyor sevgili dostlar. Bunu da bence sistemci arkadaşlarımız, yüksek orancı arkadaşlarımız e, kesinlikle es geçmesinler diyorum. Arttırıyorum, iyice çıldırıyorum. Nantes maçı da kazanırsa arkadaşlar, yani iki buçuk gol üzerinde maç sonucu bir tercihine gidersek ve bu da başarılı olursa sekiz doksan maç sonucu bir ve iki buçuk gol üstü sevgili dostlar ki benim aklımdan da iki bir gibi, belki üç bir, üç iki gibi bir şey de geçmiyor değil yani haftanın bombalarından biri. Bu karşılaşmada sanki bana olabilir gibi geliyor sevgili dostlar. E, Spor Toto'da da zaten burada bir sürpriz aradım e, ve bunu da sizlerle de paylaşmak istedim sevgili dostlar. Yine tam analiz, geniş analizde e, sizlere bir değerlendirme yapmaya çalıştım. Aklınıza yattığı şekilde sizler tabii değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmamız sevgili dostlar, yirmi beş dakika bandına yaklaşırken bunu da konuşarak sizlerle vedalaşalım. Yayınımızı sonlandıralım. Valencia Sevilla çok zor bir mücadele. İki tarafa da tabii gidebilir, berabere bitebilir. Feci bir karşılaşma. Yani hakikaten e, biraz <laughs> girmenin tabiri caizse yürek isteyeceği karşılaşmalardan biri. E, Valencia'nın fena bir sezon geçirmediğini söylemek lazım. İç sahada Mestalla'da yine sıkı bir takım olma yolunda ilerliyorlar. Ben Baraja'yı, Ruben Baraja'yı teknik adamı çok beğeniyorum. Çok da beğendiğim bir oyuncuydu. Müthiş bir orta saha oyuncusuydu. İspanya milli takımında oynadı. Valencia'da yıllarca kaptanlık yaptı. İyi de bir teknik adam olacak gibi gözüküyor. Onun da özellikle mesela Iraola'da benzer jenerasyon oyuncuları zaten. Hatta Baraja biraz daha yaşlıdır ama yani beraber oynamışlıkları vardır mesela İspanya milli takımda, öyle söyleyeyim. İyi teknik adamlar alttan İspanyol futbolu bazında geliyor arkadaşlar. İspanyollar bazında geliyor. Onu söylemek lazım. Şimdi maça döndüğümüzde Mestalla'da tabii ki taraftarın önünde oynayacak. Oynayacak. Rakibin üzerine, Sevilla'nın üzerine gidecek bir Valencia göreceğiz. Son haftalarda biraz defansif olarak sallandıklarını net bir şekilde gözlemliyorum. Tam tersi Sevilla'nın da hem defansif olarak kuvvetlendiğini hem de daha clinical İngilizce tabirle, yani daha böyle e, bitiricilik anlamında daha öldürücü, daha böyle net e, bir takım haline geldiğinde görüyorum ki Sevilla tarafında da e, teknik direktörlüğe Quique Sanchez Flores gelmişti. Çok tecrübeli bir teknik adamdır. E, biraz orayı çekip çevirdi gibi, yani biraz Sevilla'yı net bir şekilde toparladı gibi. Şimdi risk alacak, üzerine gelecek Valencia karşısında. Burada Sevilla problem yaratabilir mi? Yaratır sevgili dostlar. Bence net olarak yaratır. Burada da ben açıkçası cumartesi gününün sürprizlerinden birini bekliyorum. Net konuşmak gerekirse tabii ki Mestalla ya da Valencia gibi iç saha takımını karşımıza almamız kolay değil. Sevilla'da çok iyi bir sezon geçirmiyor fakat ben Sevilla'nın bu kıpırdanmasının bir süre daha devam edebileceğini düşünüyorum ve Sevilla'nın burada en azından puanı bir kere alacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Yani Sevilla yenilmez tercih ki bunu çifte şans olarak almayıp handikap olarak alırsanız biraz daha yüksek bir oran alıyorsunuz. Handikaplı olarak alırsanız bir otuz sekiz, çifte şans olarak alırsanız bir otuz beş, bir otuz sekiz tabii ki tercih etmeniz daha mantıklı arkadaşlar. Peki Sevilla kazanabilir mi? İyice üzerine gelecek Valencia karşısında mesela maç diyelim bir bir noktasına geldi. Riskler alacak Valencia karşısında. Galibiyete gitmek isteyecek Valencia karşısında ikinci gole gidip mesela maçı kazanabilir mi? Ya da sıfır sıfır dengede gidiyor mesela. Valencia iyice riskleri aldı. Sevilla bir tane sıkıştırıp dönebilir mi? Ben onu da bekliyorum arkadaşlar. Onun da olabileceğini daha doğrusu düşünüyorum. Maç sonucu ikide üç sıfır bir sevgili dostlar. Yine cumartesinin önemli sürprizlerinden, önemli yüksek oranlı tercihlerinden biri olarak da bunu da sizlere öneriyorum. Hatta ve hatta e, Nantes Paris Saint-Germain maçının maç sonucu biriyle Nantes galibiyetiyle de dileyen dostlarımız e, Sevilla galibiyetini maç sonucu ikiyi, Valencia Sevilla maçının maç sonucu ikiyi birleştirerek böyle yirmi üç seansında bomba bir kuponda yapabilirler. on altı nokta yirmi beş oranı var sevgili dostlar. İdealde zaten söyledik. Heronbin Go Ahead maçını korner alırsınız. Nantes'ın, e, Nantes P S G maçında iki buçuk üstün alıp da ideal bir şey de yapabilirsiniz. E, artık onun değerlendirmesi sizlere kalmış sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, cumartesi yayınımızın bu şekilde sonuna geldik. sekiz karşılaşmayı tüm detaylarıyla, idealleriyle, yüksek oranlarıyla, kornerleriyle, alternatifleriyle sizlere sunmaya çalıştım. Gerçekten yoğun emek verdiğim, yine her zaman olduğu gibi, e, önemli mesai verdiğim programlarımızdan biri oldu. Tekrar hatırlatmak gerekirse beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Ve tabii ki güzel bir hafta sonu öncelikle sağlıklı, huzurlu, ailenizle, sevdiklerinizle geçireceğiniz keyifli bir hafta sonu temenni ediyorum. Sonrasında kuponlarımızda da şans yanımızda olsun sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Ee, pazar videomuzda cumartesi öğlen saatlerinde yayına sokmaya çalışacağım. Ee, tekrardan iyi hafta sonları sevgili dostlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.